Evet gençler, Y K S iki bin yirmi beş kılavuzu Ö S Y M'nin sayfasında yayınlandı. Bununla ilgili önemli gördüğüm noktaları sizinle paylaşacağım. Başvuru tarihi altı Şubat üç Mart arasında, ücret ödeme için de son tarih dört Mart. Y K S'nin birinci oturumu T Y T yirmi bir Haziran Cumartesi günü on on beşte yüz altmış beş dakika sürecek. Y K S'nin ikinci oturumu A Y T yirmi iki Haziran Pazar günü on on beşte yüz seksen dakika sürecek. Y K S'nin üçüncü oturumu Y D T yirmi iki Haziran Pazar günü on beş kırk beşte yüz yirmi dakika sürecek. Her bir sınav için sınav ücreti kılavuzda dört yüz elli T L olarak belirlenmiş. Geç başvuru tarihi ise on bir on üç Mart arasında yüzde elli artırımlı ücret ödeme şartıyla belirlenmiş. Tüm ön lisans bölümleri için adayların, tüm, e, güzel sanatlar, e, ve yetenek sınavıyla alan bölümler için adayların T Y T'ye girmesi gerekiyor. Tüm lisans bölümleri için de T Y T artı A Y T'ye veya T Y T artı Y D T'ye girmeleri gerekiyor arkadaşlar. Sınav başvuru, e, sürecinde kimlikle ilgili, fotoğrafla ilgili önemli olan noktaları, e, anlatacağım. Fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı edinmiş olan adaylar E-Devlet üzerinden Ö S Y M aday işlemleri sistemine kaydolabilirler. A I S Ö S Y M nokta gov nokta T R veya mobil uygulama üzerinden de bireysel olarak kaydolabilir ve başvuru yapabilirler sınava. Kimlik kartı olmayan veya kimlik kartında fotoğrafı olmayan adaylar. Ö S Y M A İ S'te geçerli eğitim bilgisi veya geçerli fotoğrafı olanlar E-Devlet şifresiyle yine başvuru yapabilirler. Geçerli fotoğraf ya da kimliği olmayanlar bir başvuru merkezinden başvurularını yapabilir veya nüfus müdürlüklerinden yeni Türkiye Cumhuriyeti kartı edinebilirler. Burada yapmanız gereken şey bir, postaneye gidip kesinlikle E-Devlet şifresi edinmek. İkincisi de eğer fotoğrafınız yoksa kimliğinizde ya da kimliğiniz eski kimlikse nüfus müdürlüğünden randevu alıp kimliğinizi güncelletmek arkadaşlar. Geçerli fotoğraf denilen şey, e, kılavuzda elli ay içerisinde çekilmiş olması deniyor. elli ay içerisinde çekilmiş bir fotoğrafsa sorun yoktur arkadaşlar. Sınav ücretini süre içerisinde yatırmamış adaylar sınavı başvurusunu tamamlamamış olmaktadır. Bu yüzden sınav ücretini belirtilen süre içerisinde yatırmanız önemlidir arkadaşlar. Sınav ücretleri nasıl yatırılacaktır? Burada en kolay yöntemi şu şekilde: Ö S Y M'nin internet sayfasında e-işlemler, ödemeler kısmından kredi kartı veya banka kartıyla ödeme yapabilirsiniz. T Y T için dört yüz elli T L, T Y T artı A Y T için dokuz yüz T L, T Y T artı Y D T için dokuz yüz T L. Her üç sınava girecekseniz T Y T, A Y T ve Y D T'ye bin üç yüz elli T L ödeyeceksiniz arkadaşlar. Şu fotoğrafta da gördüğünüz gibi, e, Bankaları gösteriyorum size. Bankaların olduğu, nasıl yatırabilirim ben e-işlemlerden yapamadım derseniz de yatırabileceğiniz banka ve şubeleri fotoğrafta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada sınavla ilgili önemli noktalar neler? T Y T'de iki yüz yirmi dakika, A Y T'de yüz otuz beş dakika, Y D T'de de ilk doksan dakika çıkış yasak arkadaşlar. Size örnek cevap anahtarlarını da fotoğraftaki gibi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi T Y T cevap anahtarı, A Y T cevap anahtarı ve Y D T cevap anahtarı fotoğraftaki gibi olacaktır. Arkadaşlar, adayların yanlarında sadece Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı veya pasaport, artık hangisi ile sınava girecekseniz, artı sınav giriş belgesi ve şeffaf su, şeffaf şişede su getirmesine izin verilmektedir. Gelelim adayların aklındaki en önemli sorulardan biri kılavuzda yanıtlanmış. O B P nasıl hesaplanacak? Arkadaşlar, O B P diploma notunun beş ile çarpımının yüzde on ikisinin alınmasıyla hesaplanıyor. Yani kısaca sıfır virgül on iki katsayısı alınıyor. Diyelim ki seksen e, ortalamanız var, diploma notunuz seksen. E, bunu beş ile çarparsak dört yüz, yüzde on ikisini alırsak kırk sekiz puan veriyor size O B P arkadaşlar. En düşük O B P otuz, en yüksek O B P ise altmış olarak belirlenmiş durumda. Peki özel yetenek sınavıyla alan bölümlerde durum nedir? Özel yetenek sınavıyla alan ön lisans ve lisans bölümlerine girebilmek için en az T Y T'ye girmiş olma şartı var arkadaşlar. Ayrıntılı bilgi ÖZYES kılavuzunda yayınlanacaktır. Okul birinciliği otuz dört yaş üstü kadın ve depremzede kontenjanları bu senede devam ediyor arkadaşlar. Okul birincilerindeki önemli nokta şu: okul birincilerinde e, kesinlikle mezun olduğunuz sene okul birinciliği kontenjanınızı kullanabiliyorsunuz. E, ondan sonraki senelerde okul birinciliği kontenjanını kullanamıyorsunuz arkadaşlar. otuz dört yaş üstü kadın kontenjanını kullanmak için başvuru yaparken otuz dört yaş üstü kadın kısmını tıklamanız gerekiyor. Ayrıca herhangi bir ön lisans veya lisans programına yerleştiyseniz bu kontenjanı kullanamıyorsunuz. Depremzede öğrencilere ek kontenjan kısmında da herhangi bir ön lisans ya da lisans programında okuyorsanız bu kontenjanı kullanamıyorsunuz. T Y T, A Y T ya da Y D T'de tercih hakkınızın olup olmaması da fotoğraftaki gibi arkadaşlar.
Ayrıca test kapsamları da fotoğraftaki gibi T Y T, Y D T, A D T, A Y T'deki test kapsamları da fotoğraftaki gibi arkadaşlar. Yüksek öğretim programlarına başvurmak için kaç puan almak gerekiyor? Bu da fotoğraftaki gibi arkadaşlar. Bu birazdan gelecek fotoğrafta bazı yüksek öğretim programlarının başvurularında kullanılacak başarı sıralama tablosu. Gördüğünüz gibi hukuk bölümünde değişiklik var. yüz yirmi beş binden yüz bine ilerlemiş durumda arkadaşlar. Son olarak fotoğrafta fotoğraflı bir şekilde ö s y m a i s nokta gov nokta t r'den başvuru yapalım. Evet arkadaşlar, ayrıntılı bilgiyi Y K S iki bin yirmi beş kılavuzundan öğrenebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.